Hadi arkadaşlar.
Bakalım hiç kimseyi ilgilendirmeyen hangi özelliğimi sizlerle paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar, filtreme hoş geldiniz.
Sesini duyacağım değil mi? Hı hı. Evet.
Öyle. Bak ben girince katılım nasıl arttı Melis, görüyorsun.
Evet. <laughs> Sen olmasan yalnız takılıyordum ben burada.
<laughs>
Hoş geldin. <laughs> Şey
Hoş bulduk efendim. Bu arada herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar herkese.
Evet, setten katıldığımız için bugün süremizi böyle bir 10 dakika falan tutacağız. O yüzden bize gelen bazı sorularınız var. Onları hızlı hızlı